Çocuklar bu ne? Bu mendil. Mendildeki leke ne lekesi ha? Ne lekesi? Egzoz lekesi. Peki neden olur bu leke? Dizel yakıttaki kükürtten. Tamam tamam. Peki bu elimdeki ne? Temiz mendil. Şimdi görelim bakalım petrol ofisinin temiz dizelini. Gördünüz mü mendildeki kükürt lekesini? Nasıl hayır ya?
Sen öğretmen değilsin. Sen öğretmen değilsin.
Hep köstebek hayatı da amma zor ya.
Dünyadaki kükürdü en düşük dizel. V-Max Euro Dizel on. Temiz dizel. Çocuklarımızın geleceği için Avrupa ile aynı anda sadece liderde. Petrol Ofisi'nde.
Bizim bu yakıt işinde kim en büyük?
Petrol ofisi.
Neden?
Bilmi bilemem ki ya, ben bilmiyorum ki.
Sen köstebek değil misin? Git köstebeklik yap.
Kö kö köstebekim tabii, köstebekim değil mi?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım. Şişt, bana bak, nereden çıktı bu V-Max?
Petrol Ofisi'nin yeni performans serisi efendim.
Görelim bakalım V-Max performans serisini. Fulle.
Emin misiniz?
Emin değilim. Köstebekim.
Peki efendim. Fulledim efendim, iyi yolculuklar.
Arabam nerede? V-Max ne? Ben kimim? Aa! Aa!
Öğrendin mi? Neymiş bu V-Max?
Ne bileyim ya, arabayı uçuran bir şey işte.
Petrol Ofisi'nin yeni yakıtı. V-Max Performans Serisi.
Bu patron.
Konuş köstebek.
Hava çok soğuk.
Ee?
Kimse arabadan inmiyor. Bunlar parayı nasıl ödüyor ya?
Köstebek sen değil misin? Git keşfet.
Oyuncak kılığına girdiğim iyi oldu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hanımefendi hava çok soğuk. Eğer pozitif kartınız varsa arabadan inmeden ödeme yapabilirsiniz.
Arabadan inmeden mi?
Buyurun.
Pozitif kart mı?
Buyurun, ödemeniz tamam.
Anne bu köstebek nereden çıktı?
Hangi köstebek bebeğim?
Bu işte bu bu.
Oy, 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 oyuncak değilim. Aa!
Araçtan inmeden yakıt parası ödeme devri. Pozitif kart. Hem zaman hem ödül kazandıran kart. Petrol Ofisi'nden, liderden.
Petrol Ofisi'nden Türkiye'de bir ilk. Uydudan kontrollü yakıt kalitesi.
He? Ha? Uydu ne be? Uydudan kontrolmüş. <laughs> Toprağın altını nasıl görecek ki uydu? Aa! Aa!
Sayılmaz, sayılmaz, sayılmaz.
İstasyonlarımızdaki yakıtın kalitesinde en küçük bir değişiklikte bile istasyon uyduya, uydu merkeze haber verir, satış anında durdurulur.
Petrol Ofisi
Petrol Ofisi, yakıtın en kalitelisi.
Köstebek!
Patron!
Kart finans para dağıtıyor orada. Görmüyor musun?
Nerede?
Ya petrol ofisinde ya.
Göremiyorum.
Oğlum dürbünü çevir, dürbünü.
Petrol Ofisi'ne hoş geldiniz.
Kart finans kampanyası devam.
Aynen devam.
O zaman yüz Y T L'lik lütfen. on Y T L mi isterim ama.
Sözümüz söz efendim. Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Kart Finans'la tek seferde en az yüz Y T L'lik akaryakıt alın, on Y T L para puan kazanın. İkinci yüz Y T L'ye bir on Y T L daha. Toplam yirmi Y T L. Sadece Petrol Ofisi'nde.
Ne oluyor orada?
Kar yağıyor ya, hiçbir şey göremiyorum.
Para o yağanlar, para!